Sensizlik bir ölüm sanki. Haykırsam göklere artık yanımda. Haykırsam göklere, yalnız sensin bir yüzünü güldüren ta uzakta.
Your touch alone.
Kesik çayır içilir, sular su içilir.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Kaşı sessiz sesi, böyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Fistan biçtim, dar geldi buraya, fistan biçtim, dar geldi buraya. Hastalandım, yer geldi ayağıma.
Gelin hanım ailesini almayalım. Gelin hanım ailesini.
Ankara'da tanıştık üniversite okurken. Omari Hacettepe mezunu, ben Başkent Üniversitesi mezunuyum. Ortak bir arkadaşımız tanıştırdı bizleri. 4 yıllık bir beraberliğimiz var. O şekilde.
Ben Tanzanyalıyım. Türkiye'ye geldim okumak, eğitim için. Maden mühendisliği okuyordum Hacettepe'de. Ortak arkadaşımız vardı. Ondan tanıştık İrem'le. Yani ilk önce dil konusunda biraz yani Türkçem o kadar iyi değildi. İrem bana çok çok yardım etti. İşte şimdi birlikteyiz, evleneceğiz. İrem'i görmeden önce düşünmüyordum. <laughs> Ama işte şimdi birlikteyiz. Önceden hiç düşünmedim. Sadece eğitim için geleceğim ama İrem'e gördüğümde fikrim değiştirdi.
Evet, Omari artık Mersinli oldu. Çünkü ben Mersinliyim. Artık Türkçesi de çok iyi ve Türkiye'yi de çok seviyor. Çok mutluyuz. <laughs> Omari Almanya'da çalışıyor. Almanya planımız da olabilir. Türkiye'de de devam edebiliriz. İlerleyen süreçlerde bilemiyoruz onu. <laughs> Yani Omi çok güzel kalpli bir insan. Çok düşünceli. O yüzden bana çok iyi hissettirdi. Onun için de aynı şekilde diye düşünüyorum. Çok mutluyuz. <laughs>
Hayır, önceden hiç aklıma yoktu. Yani onu düşünmedim ama işte İrem'le sevgili olduğumda onu düşünmeye başladım. Ve şimdi Türkiye'deyim. İrem'le evleniyoruz. <laughs> Evet.
Bir de bu bana doğru. Evet.
Damat Afrika Tanzanyalı. Kızımız Ankara'da diyetisyenlik okuduğu zamanlar damat bey de Hacettepe Üniversitesi'nde maden mühendisliği okumaktaydı. O zamanlar arkadaşlık yapmışlar. O taraflı arkadaşları, okul arkadaşlarıyla vesile olan bir tanışma olmuş. Birbirlerini 3-4 yıldır tanımaktalar. Birbirleriyle görüştükleri için bizlere aksettirdiler. Bizler de bir yıldır görüşüyoruz. Herhangi bir sıkıntılar yok. Damadımız şu an Almanya'da yüksek lisans yapıyor ve Bosch firmasında yazılım mühendisi olarak çalışıyor. Biz damat aldık, o da doğru. Belki o da burada Türkiye'de oldu artık.
Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim gönlüme geçince eyledim hal.